Evet sayın seyirciler, buraya toplanmamızın nedeni arkamda görmüş olduğunuz kahramanlar, kahraman köylüler köylerine başkan istiyor. Hadi ne duruyoruz değil mi köylüler? Size bir başkan seçelim. 3 başkan adayımız var ve 3 tane de zorlu oyunumuz. Bakalım yarışmacılarımız bunları geçebilecek mi? Öncelikle yarışmacılarımızı tanıyalım. Venom. Venom'u destekliyorsanız yorumlara bir yazın. Onun başkan olmasını isteyenler hemen oylarını kullansın. Fakir. Fakirin başkan olmasını isteyenler şu an beğeni tuşuna bassın. Her beğeni sayısı bir oy demek. Bakalım kaç kişi fakiri destekliyor ve yorumlara da 2 yazabilirsiniz.
Hadi arkadaşlar, eğer bu köyün başkanı olursak Hulk'ın, Iron Man'in, Thor'un, her şeyin gücünü alacağız ve süper güçlü insan olacağız.
Sonuncusu kötü adam. Bunun da başkan olmasını istiyorsanız yorumlara 3 yazabilirsiniz. Sıra oyunlarımıza geldi. Yarışmacılarımız 3 tane kahraman kafasının içine trenle dalacak ve içinden çıkmaya çalışacak. Acaba hangisi daha zorlu, hangisi daha kolay? Tabi bu vagonlara varmadan önce...
Bu trenlere ulaşabilmek için onlara vereceğimiz çeşitli silahları kullanarak zombilerin işini bitirmesi gerekiyor. Ve son olarak uzay merdivenleri. Bu uzay merdivenleri korkunç canavarlar tarafından korunuyor ve en üst tarafına ulaşıp oradaki korkunç canavarın kalbini alıp buraya getirecekler ve Kahraman Köyü'nün yeni süper güçlü başkanı olacak çünkü hepsinin gücünü alacak. Yarışmamız başlasın. Herkese başarılar diliyorum.
İlk ben gideyim, ilk ben gideyim. Lütfen, lütfen.
Peki o zaman sen git hadi.
Hadi bakalım arkadaşlar. Buradan şimdi silah sandığını seçmemiz gerekiyor. İyi, kötü, orta olacak şekilde sıralanmış. İnşallah en iyisini buluruz arkadaşlar. Şu Enderman. Ama köylü de olabilir. Köylülerde zümrüt. Arkadaşlar evet, köylüler güzel şey verir. Aha! Güzel gibi. Bence ana iyi olanı bulamadık arkadaşlar ama yine de orta derecede iyi silahların olduğu sandığı bulduk. Şimdi size göstereceğim. Şu şarjörleri yukarıya taşıyalım. Silahları, oha! Oo, çok iyi. Bu gaz maskesi birazcık abartı oldu mu ne? Neyse bunu çıkarayım arkadaşlar. Hop. Şimdi dolduralım bakalım. Tek tek kafalarına sıkıp sıkıp geçeceğiz. Şöyle hop. Öl bakalım, öl bakalım. Bir de şunu deneyelim bakalım. Şöyle şu silahları da deneyelim. Hop. Hop.
Hop vurduk. Hop bunu da vurduk. Abi çok iyi. Arkadaşlar hangisinden girelim? Hulk mı yoksa Demir Adam mı? Minyonu buradaki iki tane yarışmacıdan birisi gelsin. Ben Demir Adam'ı seçeyim diyorum arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Evet, herkes hazırsa kemerlerinizi bağlayın. Gidiyoruz. Oo!
Aa, sıra bende. Şimdi kasasından güzel şeyler çıktı. Hop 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 hop, ölün bakalım. Al şunu. Al şunu sen de. Hop sen de şunu al. Hadi bakalım uçalım.
Hadi sonuncu sıra sende. Evet tamam be. Tamam tamam. Ne kaldı geriye? Ha, şu parçalara bak. Oo, çok güzel. Al bakalım şunu. Hop. Alın bakalım. Hop. Çok güzel. Roket. Bunu burada atsam mı ki? Sakın burada atalım deme. Atmıyoruz. Peki bunu atarsam ne olur? Oo, hava yaştılar gördünüz mü? Oo.
Aa, nereye geldik böyle? Demir Adam kafasının içine. Aha. Aşağıda bir şehir var. Askerler arkadaşlar gördüğünüz gibi kötü askerler Iron Man zırhını koruyor. Benden koruyor. Ben ise bunu alacağım arkadaşlar. Tabii neyle alacağım? Tabii ki buradaki ejderhaların yardımıyla iki ejderhadan birini seçmem gerekiyor. Sizce hangi ejderha daha güçlü gözüküyor arkadaşlar? Buradaki buz ejderhası mı? Yani kara ejderhası. Buradaki ise lav ejderhası mı? Yorumlara yazın bakalım. Şimdi deneme sürüşüne geçelim. Oo, kar arkadaşlar gördüğünüz gibi kar atıyoruz, böyle kar kükrüyoruz. Arkadaşlar ilk önce şu zırhları bir çıkarayım diyorum ama dur kükremesine bir bakalım. Oo, bu da fena kükrüyor. Ben de şu zırhlarını çıkarayım çünkü zırhları arkadaşlar görkemlerini, muhteşemliklerini saklıyor. Of be, şöyle daha havalı gözüküyorlar. Sana yakışmıyordu zırh, o yüzden. Bence bununla gidelim arkadaşlar. Eğer bununla yenemezsek diğer buz ejderhasını alırız. Şimdi aşağıya doğru gidelim. Ve şu Iron Man zırhını bir alalım. Aha, burada olmaları gerekiyor. Evet, görebiliyorum. Al bakalım şöyle. Hop, yanın. İçerisi yanıyor arkadaşlar, yanıyor. Vur bakalım şöyle. Hepinizin sonunu getirecek. Uç bakalım ejderha. Şöyle ve alın bakalım. Hop, yak şunun hepsini. <laughs> Çok güzel. Aha, hala orada var bir iki kişi. Hadi bakalım ilk başta aldığımız silahla bir şunları bir yok edelim. Aha, birkaç tanesi var orada. Gelin bakalım buraya. Mermiyi değiştir. Tak bakalım, şurada bir iki tane daha kaldı.
Vurun çocuklar vurun. Iron Man zırhını almaya çalışıyor. Engelleyin onu.
O benim. Çekil bakalım. Aha. Al bak. Gel buraya. Al bakalım. İşte bu. Peki nerede Iron Man zırhı? Hayır, yakmış olamayız. Bir dakika. Iron Man zırhı ateşe dayanıklı ki. Aşağı bakalım. Aşağıya bir atlayalım. Nerede? Aha, işte bu. Tamam, bunu göğsümüze taktık. Evet, şimdi bakın arkadaşlar. Şöyle giyelim. Oo, Hop, işte bu. Hadi bakalım şimdi uçalım. Ejderham sanırım buradaki geçitten sığmaz. Görüşmek üzere ejderham. Seninle savaşmak çok güzeldi. Hop, bir de şöyle. İşte bu. Hop, hatta Iron Man olarak içeri girelim.
Ha, vallahi birisi çıkıyor. Bakın kim çıkıyor.
Tada! Iron Man kafasının içinden efsanevi zırhla çıktık. Şimdi sıra buradaki uzay merdivenlerini seçmede. Arkadaşlar sizce hangisini seçmeliyiz? Venom merdivenini mi? Buradaki Squid Game bebeğinin merdivenini yoksa Huggy Wuggy'nin mi arkadaşlar? Arkadaşlar bence kolay olduğunu düşündüğüm için Squid Game bebeğinin bu uzay merdivenine çıkalım diyorum. Buradaki kalbi oradan almak çok kolay olacak. Hızlıca gidelim mi? Bence gidebiliriz. Şöyle çıkalım mı? Ne diyorsunuz? Bence çıkalım ya, bir şey olmaz. Çık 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 çık. Oo. Aa, konuşamıyor musunuz be? <laughs> Nereye fırlattık onu be? Gel gel gel, seni de yukarıya fırlatayım. Hop, öldürdük. Sen de bir git bakalım. Aa, çok iyi. Oha. Allah, bu ne? Abi öl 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 öl. Arkadaşlar bunların hepsini yukarıya fırlatıyorum ve hepsi de ölüyor. <laughs> Hepsini bir vuruyorum, 10 kilometre uzağa uçuyorlar. Hop, siz de öl bakalım. Hop, sen de öl. Neredeler, başka var mı? Aha, bir tane kalmış. Sen de git bakalım şöyle. Aha, patlıyor. Sen de öl. Sen de öl. Hop, patladı. Başka kaldı mı? Kalmadı sanırım. Bu ne? Ana! Uzaya gitmem gerekiyor sanırım. Hayır, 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 hayır. Hadi bakalım o zaman uzaya çıkalım arkadaşlar. Uzaya çıkmamız isteniyorsa eğer. Çünkü etrafta gördüğünüz gibi bu bizim Squid Game bebeğinin kalbi yok. O yüzden yukarı çıkmamız gerekiyor sanırım. Evet, hadi bakalım. Yani uzaya, aya gidiyoruz arkadaşlar. Aha, iniyoruz. Vallahi iniyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle. Aha, indik. Oo, oo, çok iyi. Sanırım bunların içinde bu köy ne ya? Arkadaşlar burada roketlerimi ateşlemiyorum. Uçmuyorum. Sonra zaten yer çekimi yok. Bir anda dünyaya tekrardan dönerim arkadaşlar. O yüzden bekliyorum. Aha. İşte bu. Squid Game köyü. Aa, uzaylı köylüler de var. Bir dakika. Demek ki bunların içinde bir şey var. Dur bakalım. Burada bir şey yok. Aa, orada bir iki kişi var. Oraya gidelim. Aa, vallahi oradaki. Herhalde dur bir inelim. Hop. Aha, Squid Game bebeği.
Hoş geldin fakir. Biz de seni bekliyorduk oyunumuz için.
Ne oyunu be? <gasps> Ana, ben bu oyunu biliyorum. Hadi bakalım şimdi arkadaşlar şöyle. Hadi. Bunu yaptıktan sonra kalp vereceksiniz değil mi?
Evet.
Hadi bakalım o halde. Şuradan. Vallahi kırmadan şunu bir bitirseydik.
İşte bitti.
Tebrikler fakir. Oyunumuzu başarıyla geçtin. Al bakalım.
Aha işte bu. Aldık şunu. Hadi bakalım gidelim. Oo, şöyle binelim tekrardan uzay aracımıza. Hadi uçalım. Hadi bakalım uçuyoruz. Bay bay ay. Şimdi dünyaya doğru gidelim. Haydi geri dönelim. Hadi bakalım inelim. Hatta uçarak inelim. Hop. Şöyle gidiyoruz. Aha vallahi kimse yok sanırım. Evet evet kimse yok, kimse yok. Enes kardeşim kimse gelmedi mi?
Hayır fakir, ilk sen geldin.
Ne? Nasıl?
Kardeşim inanır mısın? Daha ikisi o kafaların içinden çıkamadılar.
Allah Allah. Artık bana güçlerinizi verebilirsiniz. Kostümü de çıkaralım. Hadi bakalım bunu da alın bakalım.
Bakalım Süpermen güçlerini.
Aa, Süpermen güçlerimi. İşte bu. Oo güzel. Bunu sevdi. Oo hızımız da var. Thor, senin çekicin nerede?
Çekiç mi? Ha, al yıldırım gücünü.
Oo bu ne? Çekiç mi? Alalım. Şimdi hop çok güzel. Fırlat. Hatta bakayım bir. Oo süper. Gördüğünüz gibi atıyoruz. Geri geliyor. Kaptan Amerika. Kalkanlar. İşte bu.
Al bakalım dostum.
Hadi. Nasıl bir şey? Aha. Hop süper. Arkadaşlar artık yeni başkan benim. Hadi köyümüze gidelim. Dostlarım siz de şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ve fark ettiyseniz arkadaşlar videonun ortalarında ve sonlarında isimler çıkıyor. Bu isimler örümcek ailemize katılan dostlarımız, yani abone ol butonuna basan dostlarımızın isimleri. Sizlerin de isminizin çıkmasını istiyorsanız abone ol butonuna basmayı unutmayın. Çıkmıyor diye üzülmeyin çünkü arkadaşlar günde 1000 kişi gelince 1000 kişinin ismini de göstermek birazcık zor oluyor ama hepinizin ismi gösterilecek, haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.